Karanlık bir dünyada, minik elleriyle her yeri yoklayan bir çocuğun hikayesidir bu.
اون چیه؟ هیچ کی منو دوست نداره، چون بینایی ندارم. همه می‌گن از دست من فرار کنی.
Allah bizi diğer kullarından daha çok seviyor diyor öğretmeni. Madem öyle diye fısıldıyor çocuk. Neden bizi kör yarattı ki? Neden göremiyorum onu? Sonra umutla karışık bir hüzünle ekliyor.
حالا من همه جا رو می‌گردم تا بالاخره یه روزی دستم به خدا بخورم همه چیزو بهش بگم، حتی هر چی توی دلم هست.
İşte bu yakarış bugün Afrika'nın bağrında da yankılanıyor. Milyonlarca göz aydınlığı bekliyor, milyonlarca kalp cennetin renklerini özlüyor. Uganda'da, Kenya'da, Tanzanya'da her sabah bir anne dokunuyor evladının yüzüne hasretle. Her akşam bir baba yeni hayaller kuruyor yarınlara. Oysa bazen küçük bir ameliyat sadece birkaç dakika aydınlanıveriyor birden karanlık dünya. Çare Derneği olarak yüzlerce göz açtık bugüne dek. Yüzlerce anne kavuştu evladının tebessümüne, yüzlerce çocuk döndü hayallerine, okul sıralarına, geleceğine. Ve şimdi desteğinizle o minik parmakların dokunduğu her yerde onun varlığını hisseden çocuklar artık onun güzelliğini de görebilecek. O gün gözler ışıkla dolsun, yürekler umutla coşsun, o minik eller dünyaya her dokunduğunda ve dillerden döküldüğünde her dua tek bir sadada buluşsun. Umuda sağlık olsun, kalpler iyilikle dolsun.